Öncelikle şunu söyleyeyim. Yaşım 53 oldu. Yaklaşık 40 senedir 1 Mayıs'ları hakkım erer ama hala istediğimiz şekilde 1 Mayıs'ları bir türlü kutlayamıyoruz. İşçinin haklarının alındığına bir türlü inanmıyoruz ki zaten ülkemizde görüyorsunuz sefalet hayatını yaşıyor asgari ücretler. Ama bugün yüreğimizi en azından Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Bülent Nuri Çavuşoğlu bir su serpti. En düşük maaşları 22.104 liradan 30.500 liraya çıkartmakla kaldı ki 6 bayram ikramiyesiyle, her bayramda ikramiyesiyle gerçekten işçi kardeşlerimizin her zaman yanında olduğumuzu gösterdi. Öncelikle onun için Sayın Bülent Nuri Çavuşoğlu'na teşekkür ediyorum. Akabinde gerçekten ülkemiz zor günler geçiriyor. Zengin toprakların aç insanlara pozisyondayız. Özellikle emekçi kardeşlerimizin üzerindeki bu yük yadsınamaz derecede ve altından kalkamıyorlar. Önceden düşünün ki 1980'li 90'lı yıllarda biz o zamandan bu yana hak arayışındayız ama her seferinde haklarımız budanmış durumda. Bir kişi çalışır, 4 kişilik bir nüfus geçinirdi ama şu anda 4 kişi çalıştığı bir evde evi geçindirmek zor oldu. Daha dün işte bundan 25 yıl önce bir emekli maaşıyla, en düşük emekli maaşıyla 7 küçük altın alınırken şu anda 2 küçük altını zor alır hale geldik. 5 küçük altını cebimizden, emeklimizden çaldılar. Asgari ücretlimize gelince o da 8 küçük altın alırdı. Emin olun şu anda o da 3 küçük altına talim edilir. 5 küçük altınımız da ondan çalındı. Ülke gittikçe zorluk içerisinde. Hadi ekonomik zorlukları geçtim. Bir de hukuki, düşman hukuku uygulayan bir hükümetle karşı karşıyayız. Hakkın, hukukun, adaletin ayaklar altına alındığı bir ülkede yaşıyoruz. Her kim ki bir hak arayışına, yasal zeminde hak arayışına geçtiğinde kendisini demir parmaklıklar arkasında buluyor. Direneceğiz. Asla vazgeçmeyeceğiz ve bu ülkeyi hakikaten layık olduğu şekilde zengin, müreffeh, özgür bir şekilde yaşamasını sağlayacağız diyor. Bütün emekçi kardeşlerimin 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü, 1 Mayıs bayramını kutluyor, saygılar sunuyorum.